Bodrum sezonu çok sıcak başladı. Hangi ünlüler Bodrum sezonunu açtı? Kimler kameralara nasıl yakalandı? İşte Bodrum'dan en özel görüntüler.
We could go 3, 6, 5.
Sahil akrobatları, tatil aşıkları, mini Titanikçiler, sahiller, davetler ve geceler. İşte Bodrum'dan son haberler.
And I like you on the touch, in my cup, when we touch, where you kiss, when we're high. We could go 3, 6, 5. Said I like you on the touch, in my cup, when we touch, when you kiss, when we're high.
Bodrum turumuza sahillerle başlıyoruz. Cansel Elçin'le eşi Zeynep Tuğçe Bayat tekne tatilinde. Az sonra keyifli bir serinleme yaşayacak ünlü çift. Önce Cansel Elçin dalıyor suya. Zeynep Tuğçe Bayat elbiseyi andıran neon yeşili mayosuyla usul usul giriyor suya. Ünlü çift bir süre yüzdükten sonra çıkıyor. Biraz da denizin keyfini paddleboardla çıkarma vakti. Cansel Elçin geçiyor önce küreye. Sonra ikisi birlikte biniyor. Mini bir Titanic romantizmi yaşanıyor Bodrum'da. Geçtiğimiz hafta mayosuyla sahilde görüntülediğimiz Meltem Cumbul bu kez botta yakalanıyor kameralara.
Bodrum'da yazın ilk bombası oyuncu Eda Ece'nin minik kızı Mina İpek'le ilk kez görüntülenmesiydi. Eda Ece ve ailesini bu kez alışverişte görüntülüyoruz Bodrum'da.
Eda Hanım nasılsınız?
Bodrum bu sene ayrı bir sıcak. Eda Ece minik kızını sıcaktan korumaya çalışıyor.
Nasıl gitsin, o kadar sıcak ki çocuk haşlanmasın diye korumaya çalışıyorum.
Anneliği soralım. Sıcakta anne olmak da zor.
Nasıl gidiyor annelik?
İyi gidiyor, zor ama ya. Yani 24 saat doluyum. <laughs>
Mina İpek'in teyzesi Şevval Sam, küçük kıza kendi göbek adı olan Türk Deniz ismini koymak istediğini söyledi. Eda Ece, Şevval Sam'ın teyzeliğinden mutlu.
Dedi ki göbek adımı koydum. <laughs> Çocuğa dedi ara ara gidiyorum dedi.
Doğru.
Teyzeliği nasıl gidiyor onun?
Çok iyi gidiyor vallahi, sağ olsun. Bizim fanlar yazmış Türk Deniz koy adını diye.
<laughs> Evet.
Şevval'in göbek adı oradan espri kaldı. Türk Deniz Mina <laughs> İpek diyor. Çok iyi ilgileniyor, çok seviyor onu.
Beach keyfi yapan bir güzele odaklanıyoruz. Defne Samyeli'nin küçük kızı Derin Talu bikinisiyle güneş banyosunda. Hepsi kızı Yasemin Yürük akrobatik hareketlerle denize girmeye hazırlanıyor. Sonrasında kendini sulara bırakıyor Yasemin Yürük. Aşk Bodrum'da yaşanır. İşte Bodrum'un çifte kumruları Alina Boz ve Umut Evirgen tatilde. Az sonra el ele bota biniyor ünlü çift. Bodrum'da bir davete gidiyoruz. Otel açılışına gelen Şevval Şahin çok şık. İzmir'de defileye çıkıp Alaçatı'da güzel pozlar verdikten sonra Bodrum'a gelmiş ünlü manken.
Evet, Alaçatı'da bir iş için gittim. Aynı zamanda birazcık da bir iki gün kalayım dedim. İlk önce İzmir'deydik defile için. Sonra Çeşme'de bir defile için oradaydım.
Bayram sonrası rotası Ibiza.
Buradan sonra muhtemelen bayram tatilinde Ibiza ama ülkemde de bol bol vakit geçirmeyi planlıyorum bu yaz.
Zaten dünyanın hiçbir yerinde Ege gibisi yok diyebilirim.
Teninde güneşi batırmayan bir güzel o. Ülke ülke geziyor ve çok gezen çok biliyor. Ondan iyi kimse bilemez Yunan adaları mı Bodrum mu kıyaslamasını.
Ben aslında çok Yunanistancı değilim. Ben yani tercihim Bodrum olur bana göre. Fakat Yunanistan'da da birçok güzel ada var, bilinmeyen adalar da var. Bir tek Mikonos'tan ibaret değil. Ama şimdiki piyasaya bakarsak Yunanistan biraz daha hesaplı geliyor. Yani Bodrum bayağı uçtu fiyatları. O yüzden mantıklı aslında Yunanistan'a da gitmek açıkçası.
Davette güzeller geçidi var. Sibil Çetinkaya, Merve Oflaz ve Derin Talu da davette. Meltem Cumbul da davette. Kısa tatil iyi gelmiş ona.
Şöyle ki ben 1,5 yıldır New York'taydım.
Evet.
New York'ta da çalışmalarım bayağı yoğun geçmişti. O sebeple bayağı özlemiştim aslında. Bir iki günlük tatil bana çok iyi gelecek.
Gündüz sahilde akrobatik hareketler yaparken gördüğümüz Yasemin Yürük bu kez davette. Bir dönem üyesi olduğu Hepsi grubuyla ilgili polemikler bitmek bilmiyor.
Gün açan çiçekler gibiyiz. Yallah, yallah. Öyle saf sevgimiz. Yallah. Ayıramaz bizi hiç kimse. Yallah, yallah.
Grubun sarışın üyesi Gülçin Ergül'ün sürekli eski günler üzerinden reklam peşinde olduğunu iddia ediyor Yasemin Yürük.
Ben söyleyeceğimi söyledim. O Gülçin Hanım kendi yolunda ilerlesin. Herkes de her şeyi görüyor bence. Dediğim gibi yeni şarkısı çıktığı zaman başka şekilde PR'ını yaparsa daha mutlu olacağız. Çünkü ben de şarkı çıkardım ama hiçbir zaman hepsi üzerinden sorulara cevap vermedim. Kendi yolumda ilerledim. O da öyle yaparsa bence daha mutlu olacak. Hani kibirsiz ve ego olmadan yaşamak istiyorsa bence herkes daha kendi karakteriyle, kendi işiyle ilgili cevap verirse her şey daha iyi olur.
Hepsi grubunun artık tamamen tarih olduğu bir gerçek. Ama bir belgesel çekilme fikriyle gelen yapımcılar Gülçin Ergül'ün istememesi nedeniyle projeyi rafa kaldırmış.
Hepsiyle ilgili artık bir şey yapmıyoruz. Yapacaktık biliyorsunuz ki. Maalesef belgeseldi. Maalesef Gülçin tercih etmedi. Yapacak bir şey yok. Çok da güzel olurdu hayranlarımıza ama ben de rafıma koyardım güzelce onu ama yapacak bir şey yok. Olmuyorsa olmuyor.
Bodrum'da güneş batıyor. Bodrum akşamlarında ünlü bir çifte odaklanıyor kameramız. Türkücü İzzet Yıldızhan uzun yıllar boyunca kameralardan uzak tuttuğu eşi Ajda Yıldızhan'la birlikteliğini artık saklamıyor. Bodrum gecelerinde görüntüleniyor çift.
Vallahi böyle bir bayramdan önce bir iki gün kaçış ya.
Keyifler yerinde.
Sadece bir iki üç gün dinlenme yani.
Aynı şekilde. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.